Betüş! Allah Allah. Ha, ha, Betüş. Oh, sonunda seni buldum, merak ettim hayatım. Ay ne diyeceğim, ne kadar kalabalık değil mi? <laughs>
Çok bekliyorum.
Hadi, hadi, hadi içelim.
Çok teşekkür ederim.
Hop, hoppa, oh.
Hadi şerefe. Hmm, çok güzel çalıyor değil mi Sadıkçığım? Hadi dans et, dans et.
Hadi.
Anne, anne.
E, efendim kızım.
Farkında mısın? Buradaki herkes peri. Orkestra bile peri.
Çilek, sanıyorum yiyip içtiklerimiz de sihirli. Ortada garip bir şeyler dönüyor ama...
Çilek, kardeşlerin nerede? Başlarına bir şey gelmesin.
Oradalar baba, dans ediyorlar.
Ha tamam, bana bak. Sen de hemen onların yanına git. Sakın birbirinizin yanından ayrılmayın, tamam mı?
Peki.
Anne, duyduğuma göre bu sene biri sen seçilmişsin.
Aa, nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri canım? Ay uydurma.
Aa, Betüşler değil mi? Betüş! Geldik, gel, geldik. Biz geldik. Mutlu yıllar canım.
İyi yıllar.
Mutlu yıllar.
Betüş Hanım, Betüş Hanım, olan bitenin farkına varmadım sanmayın. Etraf peri kaynıyor. Bu gece gözüm üzerinizde.
Avni başlama yine.
Suzan, bu gece sana ispat edeceğim. Perilerin var olduğunu ispat edeceğim.
Bana bak, yılbaşı gecesi benim sinirim tepeme zıplatma.
Tamam Suzancığım, tamam.
Betüş Hanım evladım. Dudu Hanım nerede?
Aa, annem orada çocuklarla beraber Eda filan.
Aa, iyi yıllar, görüşürüz.
İyi yıllar Suzan.
İyi yıllar.
Güle güle.
Merhaba Dudu Hanımcığım, iyi yıllar. Size de iyi yıllar efendim. Manevi kızım.
En sevdiğim parça.
Rest of my life is so hard. I need it for the
If you be my bodyguard, I can be your love spell. I can call your Betty, but when you call me, you can call me now. Man walks down the street, says, blind myself in the night, I surfing the rest of my life is so I I wanna show them shit. Don't wanna love the cartoon in the cartoon we are gone, gone. Down, down the elevator, rolling all the little place. If you be my bodyguard, I can be your love spell. I can call your Betty, but when you call me, you can call me, yeah. Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Çok mersi. Say yes, but if you don't believe it, confess. And please don't tell me. Perhaps, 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 perhaps.
Hepinize merhabalar.
Merhaba. Saat on ikiye beş var. Ve bizim de size söyleyecek bir sözümüz var.
Periler aşkına. Perilimiz de periliçemiz. Onların burada ne işi var?
Sabırlı ol Betüş'cüm, söyleyeceklerini dinle.
Ay beş dakika susun.
Sağ olun Dudu Hanım.
Aa, siz tanışıyor musunuz?
Ee, biraz.
Cahillik yapma Suzan. Baksana bunlar peri başı. Tabii Dudu Peri'yi tanıyacaklar.
Avni.
Ne bak?
Kim olduğumuz önemli değil. Artık bizi dinleyecek misiniz?
Şşt, iki dakika susun da ne diyecek onu dinleyelim. Önemli bir şeyler söyleyecek herhalde.
Evet Avni amca, ben de çok merak ediyorum ne diyeceklerini.
Ben de. Ben de.
Ben de.
Ya ellerini çabuk tutsalar. Ya dilek dilemeye üç dakika kaldı.
O zaman dinleyin çocuklar, dinleyin büyükler. Şimdi burada hep beraber geçmiş yıllarda neler yaşadığınızı, yaşadığımızı hatırlayacağız. Para, başarı, zafer ve hırs uğruna insanın doğaya ve insanlara neler yaptığını hatırlatacağız. Üç dakika sonra yeni yıldan kendiniz ve sevdikleriniz için mutluluklar dilerken, tek başına mutlu insanlar olabilmenin ancak mutlu bir dünyada olabileceğini bir daha düşünelim. Yaşadığınız dünya size atalarınızdan miras kalmadı. Siz onu çocuklarınızdan ödünç aldınız. Şimdi onlara tekrar güzel bir dünya bırakmak sizin elinizde. Uzaya bakacağınıza biraz da kendi önünüze bakın. Hadi. Şimdi gözlerimizi kapayıp birer dilek dileyelim. Vakit geldi.
Yeni yıl dünyamıza ve bize mutluluk getirsin.
Yeni yıl dünyamıza ve bize mutluluk getirsin.
Yeni yıl dünyamıza ve bize mutluluk getirsin.
Yeni yılda inşallah Suzan perilere inanır.
Avni.
Buyurun beni.
Yeni sene dünyamıza ve bize mutluluk getirsin. Amin.
Yeni yıl dünyamıza ve bize mutluluk getirsin.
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 Yeni yıl dünyamıza ve bize mutluluk dünyamıza ve bize mutluluk getirsin.
Yeni yıl dünyamıza ve bize mutluluk getirsin.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.